Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Aksungur SİHA'nın otuz kilometre menzildeki hedefi başarıyla vurduğunu açıkladı. Demir paylaşımına Aksungur'a ait videoyu da ekledi. Demir paylaşımında biz yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. SİHA'larımız yeni mühimmat test atışlarıyla güçleniyor. Aksungur SİHA ilk kez attığı üç yüz kırk kilogram ağırlığındaki K G K SİHA seksen iki ile otuz kilometre menzildeki hedefi başarıyla vurdu. Emeği geçenleri tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.